Yamyamlık, aseksüellik ve şiddet. Tamamen çökmüş bir toplum. Neler oluyor burada? 1972'de John B. Calhoun, fareler için tasarlanan ve laboratuvarda inşa edilen bir ütopyanın özelliklerini ayrıntılı şekilde açıkladı. Adına 25. evren denen bu özel model her yönden kemirgen sakinlerinin refahını sağlamak, yaşam sürelerini uzatmak ve tabii ki de çiftleşmelerine olanak sağlamak için tasarlandı. Bol miktarda yiyecek, su ve yuva malzemesi vardı. Evren düzenli olarak temizlendi. Yırtıcı hayvan da yoktu, sıcaklık da sabitti. Tam bir cennet. Belki de tam tersi. Ulusal Sağlık Enstitülerinin seçkin üreme kolonisinden alınan 4 çift hastalıksız farenin taşındığı gün birinci gündü. Kemirgenlerin yeni dünyalarına alışmaları aylar sürdü. Daha sonra üremeye başladılar ve nüfus her 55 günde bir iki katına çıkarak hızla artmaya başladı. Bunlar cennetteki güzel zamanlardı. 315 gün geçtiğinde Evren 25'te 600'den fazla fare yaşıyordu. Yemek, içmek ve uyumak için merdivenlerde birbirlerine omuz ata ata inip çıkıyorlardı. Nüfus artışı yavaşlamaya başladı. Gençler kendilerini anlamlı sosyal rollere değil, çok daha fazla farenin olduğu bir dünyaya doğmuş buldular. Erkekler kendi bölgelerini savunmak için birçok rakiple karşı karşıya kaldı. Birçoğu bunu çok stresli buldu ve pes etti. Topluluk içindeki normal söylem bozuldu ve bununla birlikte farelerin sosyal bağ kurma yetenekleri de bozuldu. Yalnız dişiler çatı katındaki izole yuva kutularına çekilmeye başladı. Diğer bir grup erkek, ki Calhoun bunlara güzel olanlar diyordu, hiçbir zaman seks aramadılar ve asla kavga etmediler. Narsist bir iç gözlemle sarılmış olarak sadece yemek yediler, uyudular ve bakım yaptılar. Diğer tarafta ise yamyamlık, aseksüellik ve şiddet yaygın hale geldi. Fare toplumu çökmüştü. 560. günde popülasyon 2200 fareye ulaştı. Birkaçı sütten kesildikten sonra 600. güne kadar hayatta kalabildi. Bu tarihten sonra çok az hamilelik oldu ve hayatta kalan yavru kalmadı. Popülasyon kendini yenilemeyi bıraktığı için yok oluşa giden yol açılmış oldu. Fareler nüfuslarını yeniden oluşturma kapasitelerini kaybetmişlerdi. Güzel olanlar ve onların tenha bekar kadın akranları gibi hamile kalabilenlerin çoğu bunu yapacak sosyal yeteneklerini de kaybetmişti. 920. gün son gebeliğin gerçekleştiği gündü ve son fare kolonileşmeden 4 yıl 10 ay sonra 23 Mayıs 1973'te öldü.
Calhoun daha sonra varlıkların iki kez öldüğünü söyledi. Birincisi onların ruhu ve toplumlarıydı. İkinci ölüm ise onların fiziksel bedeniydi. Bu, etoloğun kemirgenler için inşa ettiği ilk dünya değildi tabii ki. Calhoun 1940'lardan bu yana fareler için ütopik ortamlar yaratıyordu ve tutarlı sonuçlar elde ediyordu. Aşırı nüfus patlayıcı şiddete ve hiperseksüel aktiviteye yol açıyor. Ardından aseksüellik, kendini imha etme ve yok oluş geliyor. Geniş çapta alıntı yapılan makalesi Nüfus Yoğunluğu ve Sosyal Patoloji'de Calhoun şu sonuca varmış. Ne kadar gelişmiş olursak olalım, sosyal rolleri yerine getirebilecek bireylerin sayısı bu tür rollerin sayısını büyük ölçüde aştığında bunu yalnızca şiddet ve kargaşa takip edebilir. Daha sonra davranışsal çöküş adını verdiği bir olgudan bahsetti. Davranışsal çöküş, başkalarının yanında olma, başkalarının yanında olmaya koşullanma ve bunun yaratabileceği çatışmalara rağmen kalabalığa çekilme arzumuzdur. Calhoun'un popüler araştırmasından yola çıkan sosyal bilimciler, dünyanın artan nüfusuna olası tek tepki olarak üremenin kısıtlanması çağrısında bulunmaya başladı. Calhoun ise geleceğimiz konusunda daha iyimserdi. Şöyle diyordu: Fiziksel alanımız küçüldükçe kavramsal alanımızı, yani fikir ve teknoloji ağımızı genişletmek zorunda hissederiz. Kariyerinin ilerleyen dönemlerinde olası çözümlere yöneldi ve aşırı kalabalığın olumsuz etkilerini en aza indirecek yaratıcı evrenler inşa etmeye başladı. Siz ne düşünüyorsunuz? Aşırı kalabalık insanlık için bir tehlike midir yoksa sadece kemirgenleri mi etkiler? Eğer öyleyse insan aklını ne kurtarabilir? Kalabalık yerlerde göz temasından kaçınmak stratejilerden biri olabilir ama bu yeterli mi? Evren 25 ve onun kültürel etkisi hakkında daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız Edmund Ramsden ve John Adams'ın makalelerini okuyabilirsiniz. Açıklama bölümünde bağlantı linki mevcut. Karmaşık fikirleri basit çizgi film animasyonlarıyla anlatış şeklimizi beğeniyorsanız videolarımızı beğenip abone olarak destek olabilirsiniz. Patreon.com Sprouts adresinden de bireysel destekte bulunabilirsiniz. Bir uğrayın, size neler katabileceğine bir göz atın. Sizi orada görmek isteriz. Ebeveyn veya eğitimciyseniz eğer sproutsschools.com adresini kesinlikle ziyaret etmenizi tavsiye ederiz. Orada videolarımızı ve diğer video dersleri, ek kaynakları ve sınıf içi etkinlikleri bulabilirsiniz.